Hocam nerede kaldınız ya? Gözümüz yolda kaldı.
Afiyet olsun tekrar.
Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Nazmiye, iki tane tabak koy misafirlerimize kalk.
Hoş geldiniz yavrum, buyurun.
Merhabalar, hoş bulduk. Afiyet olsun.
Sağ olun, birlikte olsun.
Şimdi şöyle, bu taraf annemin yaptıkları, o taraf Ayşe'nin annesinin yaptıkları. İkisi de birbirinden güzel, hepsi çok güzel. Buyurun afiyet olsun.
Bu arada ben sizi tanıştırmadım. Arya'cığım, Ayşe benim hep bahsettiğim öğrencim.
Memnun oldum Ayşe.
Hoş geldin Arya.
Hoş buldum.
Onlar da ailesi.
Çok memnun oldum. Tekrar teşekkürler.
Biz de çok memnun olduk. Keşke varlığınızdan daha önceden haberimiz olsaydı.
Arya da benim kız kardeşim.
Hadi biz yemeğimizi yemeye devam edelim. Kerem bak soğuyor, etlerin soğuyor.
Bu sefer biraz tostladım bro.
Muammer'in Arya diye kız kardeşim olur. Bu nasıl manyak bir ebeveynlik?
Haklısın ama artık şu isim şeylerini çok şey yapmasan mı kardeşim?
Enişte. Enişte gelsene ya. Gel biraz seni buraya alalım.
Yok durmayayım. Bacağım acıyor ya. Ayakta hiç durmayayım ben.
Ben gelirim.
Gel abi gel.
Mangaldan bayağı iyi anlarım aslında.
Gel gel gel.
Sana ne oluyor ya? Sen dur, sen dur. Yani <laughs> misafirimiz babacığım şimdi <laughs> otur sen otur yemeğine bak.
Aferin.
Zaten bir şeyi de bilmesen.
Gel de biraz senin elinden yiyelim ya. Bakalım nasılmış görelim. Al. Hadi bakalım.
Gel. Ah.
Tabure var, tabureye otur istersen.
Ha, yok.
İşte böyle hocam. Yani hiç beklemediğim anda böyle bir teklif geldi. Ama bakalım. Derslerimi aksatmayacağım. Üniversiteyi kazanacağım. İstediğim fakülteye gideceğim. Önceliğim benim okulum.
Tebrik ederim ya, çok sevindim. Senin her şeyi en iyi şekilde yapacağından hiç şüphem yok.
Yani Kerem pek sıcak bakmıyor ama göreceğiz.
Normal olur öyle.
Ay istemem Muhsin, yeter. Aman.
Hoppa.
Nasıl, beğendin mi etleri?
Çok güzel
Hayda enişte ne yaptın ya?
Ne yapmışım?
Ya daha ne yapacaksın? Yakmışsın hepsini.
Ha, gözüm hep üstündeydi halbuki. Yanmış.
Ya görüyorsunuz mu? Son parttı bu, hepsini yakmış.
Olsun olsun, biz yeteri kadar yedik zaten. Meyveye geçtik. Tenceredekiler misafirlerimize yeter. Dert etmeyin.
Hocam, karnın acıkırsa bak şu tencerede var bir şey. Çekinme hala.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sen de şu bağlamayı al da gel bir şenlendir bizi ya.
Hemen. O tencerede var. Açsanız.
Eyvallah. Biz de şimdi Ayşe'nin teklifini konuşuyorduk. Hayırlı olsun.
Kesin diye bir şey yok. Bakacağız.
Ne dedim ya?
Haydi bakalım. Hazır mıyız millet? Yaylı geliyor yaylı.
Biliyor musun?
Bizi de alsa bari, bizi de alsa bari. Ayşe saraya çıkmış, doğru söylese bari, doğru söylese bari. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim. Bir daha. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim.
Hadi iyi akşamlar.
Ayşe bay bay.
Anne.
Hadi iyi akşamlar.
Elinize sağlık.
Hadi sizin de ayağınıza sağlık hadi. Hakikaten de ayağı sakat çocuğun.
Ya Kerem, Kerem, Kerem. Ya bütün gün piknikte bir muhabbet edemedik ya. Gel iki muhabbet edelim.
Gidiyorduk ama.
Ya abi gelsene, gel gel. Ya bir şey diyeceğim. Oğlum ben bir plan hazırladım. Vallahi çok iyi bir fikir bu ya. Sen yorgun değilsen bunu bu gece okusan, yarın konuşsak olur mu? Yemin ederim o kadar iyi fikir ki. Başkası yapacak diye ödüm kopuyor ya.
Erkut abi seni severim ama senin iş yerindeki yerin belli, şirketteki konumun belli, onun daha ötesi olmaz.
Biz akrabayız be oğlum.
Seni kırmak istemiyorum ama işte ben bu eş, akraba, dost muhabbetlerini hele ayaküstü iş konuşmayı hiç sevmem. Hiç yeri değil abi, kusura bakma gerçekten.
Erkut, ne yapıyorsun oğlum orada? Hadi gel. Tutma adamı.
Ha, eyvallah.
Kerem.
Ha?
Abim bir şey mi dedi?
Yok, aklına bir şey takılmıştı, onu sordu.
Ha, hadi gel.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?